Oo, tersten geliyor bak. Kaan. Efsane bir geliş var şimdi. Kuşlar var ya.
Kuşlara geç, geçmesin de. Hayır,
İniş takımlarını açtı.
Niye öyle bir şey yaptın?
Lan çekemedim.
Allah. En az on kilo yemiştir.
Solo. Sen yavaş gidiyor. Çek. Lan çekiyormuş gibi zaten.
İki al. Beş.
Uçak aslında yok. Aslında uçak yok <laughs> kamerada.
Ve helyum. Tüm maddeler bu ikisinin tepkimesinden doğdu. Biri var ki o olmasa yaşadığımız dünya olmazdı. Yaşamın tuğlası, karbon. Yıldızların kalbinde helyumlar çarpışırken iki parçacık saniyenin milyarda biri kadar birbirini tuttu. Ve tam o doğru anda, tam doğru enerji seviyesi oluştu. Ne eksik Ne fazla. İşte o ince ayarla karbon oluştu. Tüm bu olağanüstü karmaşa. Kendisi çok küçük ama etkisi çok büyük bir sayının ince bir ayarıyla geldi düzene. Sayıların küçüğüydü. Ama görünmez eliyle her şeyi yörüngelerine koydu. Yer çekimi sabitinin görünmez gücü her şeyi düzene koydu. Bir tık fazla olsaydı.
Silah sistemi görüyor musun? Korkut. Roket sistemleri bunlar.
Dedim sana çizilen kader. Tedavi ol dedim kardeşim geçer.
Pilot olduğunu düşünsene bir de.
Ağlamasın gözü yaşlı anneler.
Pilot olduğunu düşün. Pilot, uçak pilotu.
Türk gençleri var bu işi halleder. Sönüp gitmesin ülkemde gençler. Bir kereden bir şey olmaz derler. Bir kereden, bir kereden. Bir kereden bir şey olmaz derler. Yalan söylerler. Bir kereden bir şey olmaz derler.
Yalan söylerler.
Bir kereden, bir kereden.
Bir şey olmaz derler.
Bir kereden bir şey olmaz derler.
Abi versene bir şey olmaz.
Ne yapıyor lan bir kereden bir şey olmaz. Oho.
Ben, ben beni tutma.
Lan ana ana orada.
Aman kardeş, aman kardeş, aman kardeş, aman.
<laughs> Böyle mi oluyor lan?
İki kere olmaz. İki, <laughs> iki kere olmaz. Aman kardeş, aman kardeş, aa, aman, aman kardeş,
Ana adını. Böyle mi oluyormuş lan bu? Ana, ananı. Bir daha lan. Oğlum.
aman kardeş, aman kardeş.
Ay. Düş, düştüm ben.
Aa! Vites, vites R'ye aldık ya. Alt yokmuş.
Oh. İyiydi bu. Aman kardeş.
Devam, devam, devam.
Bu güzeldi ama beğendim ben bunu.
Ben bence de güzeldi. Aa, kilitliymiş ya.
Oradan çıkaramıyorlar abiler.
Bence
Kolay gelsin.
abi kemer
Abi bizi bir şu köşeye kadar bir salıverin ya. İniverek.
var ya bu ya, şey ya.
Hı.
Baksana kemere baksana.
Kemer kopmuş zaten, dur.
İçi de böyle ya. Aa burada
Abi kemer yok.
Hey genç, hedeflerin olsun hayatında. Güzel bir okul, güzel bir iş, güzel bir yaşam. Uzak dur hayalleri uyuşturan tuzaklardan. Bizlerden gelen sese kulak ver şu an. Tekin değil şu an, tekin değil sokakların. Zevk gibi kokan,
To find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for.
Ondan başlayıp aşağı.
Türkiye'nin en önemli milli savunma sanayi ve bilişim teknoloji kuruluşları TÜBİTAK, TUSAŞ, Aselsan, Havelsan, Roketsan ve Baykar'da Bilim Fest'te bizlerle.
Tümosan yapmış bunu.
Evet değerli misafirler, sevgili çocuklar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler.
Tümosan motor yapmış.
İkinci günümüzdeyiz. Bilim Fest'te, Türkiye'nin en büyük bilim festivalindeyiz. Evet, yine dop dolu, çok eğlenceli bir gün bizleri bekliyor. Saat on altı otuzda sahnemizde harika gösteriler start alacak ve ardı ardına